Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ciğer yapacağım. Bahçede yapacaktım ama inan dışarısı o kadar soğuk ki mutfakta yapacağım, tost makinesinde. Şimdi doğramaya başlayalım. Kuşbaşı halinde bu şekilde doğrayacağız. Evimiz yol kenarı olduğu için çocuk seslerini duyacaksınız. Son etimizi de bu şekilde doğradık arkadaşlar. Bu şekilde kabımıza alıyoruz. Evet, doğramış olduğum ciğerleri derin bir kabımıza aldım. Şimdi ciğerlerimizin üzerine tuz atacağız ve sos yapacağım. Burada bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bir küçük çay bardağıyla sıvı yağımız ve bir diş sarımsak rendeleyeceğiz. Bu şekilde. Biraz karabiber.
Kırmızı biber. Acı olduğu için az atacağım. Ve kekik. Bir yemek kaşığı da salça. İyice özleyeceğiz bunu. İyice çırpma telimizle çırpıyoruz. Macun haline gelecek. Bu şekilde etlerimizin üzerine döktük. Ve karıştıracağız hepsini. Sosa buladığımız ciğer on beş dakika kadar dinlenecek arkadaşlar. Evet, dinlenmiş olan ciğerleri bu gördüğünüz çöp şişlere birer birer dizeceğim arkadaşlar ama ilk önce balkonumda bekleyen sokak kedilerim var. Onlara biraz ciğer ayırdım. Onu verip hemen yapımına geçelim. Bu şekilde diziyorum arkadaşlar. Kuyruk yağı olsaydı daha iyiydi inanın. Aralarına birer birer dizerdik ama yoktu. Onun için sosladım ben de. Bu şekilde sarımsak olduğu için etlerimiz yumuşak oluyor.
İşlerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi tost makinesini ısıtacağım. Daha sonra da birer birer pişireceğim. Tost makinemizin fişini taktım. O ısınana kadar içerisine bu şekilde yağlı kağıt sereceğim. Bu şekilde. Isındıktan sonra birer birer şişlerimizi yapacağım. Arkadaşlar, yağlı kağıt sermemdeki neden içinde buhar tutuyor. Etlerimizin daha yumuşak kalmasını sağlıyor. O yüzden böyle aralarında hafif boşluk olacak şekilde diziyorum. Bu şekilde. Etlerimiz pişiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Onlar pişene kadar da diğer tarafta ben soğan salatası yapacağım. Evet, salatamızı da bu tarafta yapalım. Etlerimiz pişti arkadaşlar. Şu şekilde. Mis gibi oldular. Şimdi tabağımıza alıyorum.
Bu şekilde şimdi servis yapalım. Arkadaşlar ciğer kebabımız hazır. Gördüğünüz gibi. Diğer tarafta hala kalanlar pişiyor. Sesini de duyuyorsunuzdur tost makineden gelen cızırtı seslerini. Yemeğimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesi için sizlerin desteklerine ihtiyacım var arkadaşlar. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.